Akşam namazının kılınışı. Akşam namazı 5 rekattır. Önce 3 rekat farz, sonra da 2 rekat sünnet olarak kılınır. Namaza başlamadan önce abdest alınır, namaz kılınabilecek temiz bir yerde kıbleye dönerek namaza hazır hale gelinir. Akşam namazının farzının kılınışı. Erkekler farz namazlardan önce kâmet getirir ve farz namazları cemaatle kılmaya gayret ederler. Akşam namazının farzı 3 rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için akşam namazının 3 rekat farzını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir, ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur.
İlk oturuşta Ettehiyyatü duası okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat. Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebârakte yâ zel celâli vel ikram duası okunur. Akşam namazının sünnetinin kılınışı. Akşam namazının sünneti 2 rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için akşam namazının 2 rekat sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir.
Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebarakte ya zel celali vel ikram duası okunur.